Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Pixel e, Roger Car'da nasıl kolay para kasma taktiği e, uygulanır onu göstereceğim size. Arkadaşlar ilk önce e, videomuza geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Hemen geçelim. Arkadaşlar ilk önce en basitinden istediğiniz arabayı alıyorsunuz. Sonra garaja geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Bunların hepsini fullüyorsunuz. Bir tek ikinci sıradaki şeyi fullleyemiyorsunuz. Ona dikkat edin. Sonra çıkıyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Hemen şöyle gidelim. İstediğiniz bir işte ne bileyim yarışta. Mesela ben bunu seçeceğim. Arkadaşlar manuel almanız gerekiyor. Öbür türlü olmuyor. En kısasını seçin. Öbür türlü motorda şey olabilir, sıkıntı. Şöyle hemen seçelim. Mesela en basitinden göstereyim. Bak mesela lastikleri ısıtıyoruz falan. Arkadaşlar sadece ikinci viteste kullanacaksınız aracı. İkinci viteste kullanmazsanız e, bu öğrettiğim şey bozulur ve olmaz. Az önce mesela araba benden hızlıydı ama ben şu an aracı geçtim. Böylelikle arkadaşlar e, turnuvalarda düzenleniyor. Bu turnuvalardan ya belli bir ba e, ba bayağı bir para alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzun yani shortsumuzun diyelim sonuna geldik. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.